Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Erdoğan'dan kardeş Azerbaycan'ı tehdit eden İran'a yanıt geldi. İran meydanı boş sanmasın diyoruz. Evet, meydan boş değil. TÜRKİYE özellikle olanları izledi. İran'ın bu hareketlerini tahlil etti ve İran sınırına doğru TÜRKİYE inmeye başladı. Öyle başını öne eğmesen de reisi oldun Farisi, oldun Farisi. Evet, gördüğünüz gibi İran sınırında Türkiye'nin hem sınır kontrolleri hem de özellikle çok güçlü bir şekilde askeri sevkiyatı gerçekleşiyor. İran kendi kaşındı diyebiliriz. Özellikle mülteci geçişleri için önemli bir şekilde güvenlik kordonu oluşturan ve sınırlara duvarlar örüp Afgan göçmenler dahil sınır dışı, evet sıra dışı geçişleri kapatan Türkiye'nin Azerbaycan'a tehdit eden, evet Azerbaycan'ı tehdit eden İran'ın bu hamlesinden sonra, evet İran'ın anladığı dilden, İran'a hak ettiği dilden cevabı verdi. Sen benim kardeşime, evet benim kardeşime yan bakarsan, sen benim kardeşimin sınırında bir şeyler yaparsan, füzeleri getirirsen, yanı başına beliririm, bekle bizi İran. Evet, bu top fena gidiyor. Bu topun ucu sığmamış. Bu top başka bir top. Evet, bu obüs namlusu bambaşka. Anlatmaya gerek var mı? Yok. Evet, bu obüs namlusunu biliyor İranlılar Suriye'den. Şimdi İran sınırına akıyor bu obüsler. Lapa lapa karın arasında. Evet İran, sen istedin, sen buldun. Ne demişler? Çalma kapıyı, çalarlar kapını, değil mi? Sen kardeşimizin kapısına dayandın, izinsiz kapıya vurdun, şimdi senin kapına da biz geliyoruz. Öyle böyle değil. Zırhlılar, obüsler, zebeteler, tanklar ve zırhlı araçlar, personel taşıyıcılar, her türlü kara ekipmanı, Sakarya çoklu roket atarlar. Hepsi sınıra gidiyor. İran sen kaşındın, evet İran sen istedin. Biz kardeşimizin sınırına dayananın sınırına dayanırız. Evet, çok yakışıyor bu namlular İran'a. Hepsi de İran'a döndürülecek. Yapacağı en ufak bir hatada İran'a girilecek. İran'a net uyarı bundan büyük olamaz. Hele hele ki Bayraktar. Bayraktar SİHA İran'ın zırhlarının kabusu demek. Hele hele ki Suriye'de TÜRK ordusunun SİHA'larının tadına bakandır İran. Evet, birçok İran askeri SİHA'larımız tarafından kovalandı değerli izleyenler. İran askerlerinin TÜRK ordusuna ve TÜRKİYE topraklarına hasmane tutumuna misliyle karşılık veriliyor.
Bununla da kalmıyor. Biz sınırımıza SİHA'lar ve bombardıman uçakları da getirdik. Yapacak bir şey yok İran. Öyle başını öne eğme İran. Küheylanıp sonra pisme, küsme ve pusma İran. Pusma İran. İşte geliyor TÜRKİYE. Size söylemiştim TÜRKİYE SİHA'ları sevk eder diye. TÜRKİYE meşru müdafaa hakkını kullanıyor. Kardeşiyle bir ve beraber, her gün tatbikatta beraber, bombardıman uçaklarımızda, F-16'larımızda kırmızı alarmda olacak demiş miydik, yayında oldu. Evet, ajanslara haberler düşmeye başladı. Şükürler olsun işte değerli izleyenler. Bizim SİHA'larımızın tadına bakmak isteyen İran zırhlılarını kullanan İranlı askerlerin dişleri gıcırdamaktan, evet çekinmekten ve korkudan gıcırdamaktan mutlaka aşınıyordur. Evet, İranlı askerler zor durumda. Onlara tavsiyemiz silahları bıraksınlar, tabana kuvvet, pişt, kaçsınlar. Kaçın, iti kovan geliyor diyeceğiz. İşte burada farkımız burada. Evet, şunu bekliyoruz Aliyev'den. Ne oldu reisi demesini bekliyoruz. Çünkü İran bir balon ve SİHA'larımız da şu anda evet sınıra sevk ediliyor. Kara birlikleri sevk ediliyor. Bakın bu sevkler şu anda akın akın İran sınırına. Evet Amili, gel de İran sınırında Türk ordusuna bak bakalım. Bakabilecek misin? Evet, SİHA'larımızın sevki İran zırhlılarının şimdiden hurdaya sevkinin imzası gibi. İran tıpış tıpış geri dönecek. İran'ın bu salvolarına boyun eğmeyeceğiz. TÜRKİYE İran sınırında çok güçlü bir şekilde olacak. Evet, İran şu anda özellikle Soçi'deki görüşmeye umutlu. Ama Soçi'deki görüşmeye gitmeden Erdoğan ve Aliyev'den önemli bir atak geldi. Bu atak bambaşkaydı. Erdoğan ve Aliyev özellikle İran'ın sınırdaki kışkırtmaları ve nüfuzunu arttırma çabalarına karşın çok önemli bir akrasyona imza attılar. Evet, TÜRKİYE ve İran öyle bir hamle yaptı ki İran'ın Rusya ile ittifak yapmasını, Rusya ile beraber özellikle bu sınırdaki kışkırtmada tabii ki taşkınlıklar yapmasının önüne geçildi. Evet, Türkiye'nin yaptığı bu atakla beraber gerçekten ivme kazanan ilişkiler ve Rusya'nın Türkiye'ye karşıtı bloğa geçmesi özellikle zaten İran'a daha yakın Kafkasya'daki politikalarda ama şu anda Aliyev ve Erdoğan dedi ki, TÜRKİYE dedi ki ben S-400 alacağım, Aliyev dedi ki Rus silahları alacağım. Burada İran'a psikolojik bir çatırdama oluşturuldu. Rusya bu silah alımları haberleri karşısında yumuşadı ve iki ülkenin kendisine karşı blok olmadığı kanısına vararak, ya daha doğrusu strateji olarak böyle bir adıma karşı tabii ki İran'ın yanında tamamen güçlü bir duruş sergileme pozisyonundan vazgeçti.
Niye diyorum? Çünkü İran'la Azerbaycan muhtelifinde Azerbaycan'ı eleştiren ve Azerbaycan'ı tabii ki haksız gösteren bir ikileme, bir yaklaşıma giremedi, girmedi Rusya. Yani burada sırf Rusya'yı bu İran gerginliğinde blok etmek için yapılan bir hamle. Silah alımları ile ilgili açıklamalar. Çünkü daha ne anlaşma var, ne görüşme var, ne anlaşma var toplantıda. Yani ortada bir alım şu anda yok. Sadece ortamda İran'ın Rusya ile de kesin bir ittifak oluşmasını, askeri kuşatma yapmasını engelleyecek bir hamleyi beraber danışarak gerçekleştirdiler. Evet değerli izleyenler, şu anda çok önemli bir süreçteyiz. Ve Soçi'deki görüşmeyi Aliyev de dikkatle izliyor. Soçi'de gerçekten çok kritik bir görüşme var ve bu görüşmeye damgasını vuracak olan konu Zengezur'la ilgili Rusya'nın ne diyeceği. Bakın burası çok önemli. Zengezur'la ilgili Rusya ne diyecek? Rusya Dağlık Karabağ'daki pozisyonunda ne gibi değişikliklere gidecek? Rusya Şuşa talebini, gizli Şuşa talebini geri çekecek mi? Önemli bu. Niye diyoruz? Şuşa'yı açıktan dillendirmiyor. Rus barış gücü girsin diyor. Ortak beraber olalım diyor ama orada Azerbaycan'ı durdurmaz. Çünkü Rusya bu girdiği her yerde kaosu oluşturur ve kendisi oraya çöker. İşte Türkiye ve Azerbaycan şimdi yeni politikalarla özellikle Kafkasya'da yepyeni bir atılım yapıyorlar. İran'ın güç ve gövde gösterisi gelecekti zaten, bekliyorduk. Ama ne oldu? Şu anda Türkiye İran sınırına akın akın girerek dengeyi sağladı ve İran'ı resmen uyardık. Akıllı ol diye. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek? Heyecanlıyız, heyecanlıyız, heyecanlıyız. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Bakın kardeş yetişti. Azerbaycan'ın yanında olduğunu sahada gösterdi. Evet, görüşmek üzere.